Bizleri Peygamber Efendimizin şefaatine nail eyle ya Rabbi. Allah'ım bizlere sağlık, sıhhat, afiyetler ver. Hastalarımıza şifalar ver. Dertlerimize devalar ver. Borçlarımıza edalar ver. Bizi kendinden başkasına muhtaç etme ya Rabbi. Bizleri her türlü kötülüklerden, görünür görünmez kazalardan, belalardan, arz-ı semavi afatlardan, şeytanın şerrinden, nefsimizin şerrinden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Vatanımıza hayırlı bereketler ver. Kötülük yapmak isteyenlere dahili ve harici. Ya İlahel Alemin. Sana açılan eller hürmetine, seni zikreden diller hürmetine, sabahlara kadar Allah Allah diyerek manevi kirlerden temizlenen aşıklar hürmetine, İsmi Azam hürmetine dualarımızı kabul eyle. Günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Sana hamdü şükürler olsun. Bizlere bu mübarek beldeye gelmeyi nasip ettin.